Olsun orada benimle alakalı bir yükseliş olmasın diye bana gelip de eve hiçbir şey demedi.
Evet.
Burada zaten bak burada eğer ki başka biri olmuş olsaydı benimle sırf polemik yaşamış olmak için bir şeyleri söyleyerek gelip beni rahatsız edici bir şey söylemiş olsaydı ben onunla çok ciddi kavga ederdim.
Biliyorum.
Ve ben bu kadar uç noktada bunu yaşarken senin bunu yapmanın ardındaki art niyeti görebiliyorum. Yalnız tesbih böyle olur. Tamam mı? Herkes de Serhan gibi çekemez. Sen de Serhan'ı çekemiyorsun. Bence akıllı ol.
<laughs> Sen çok sorun etmişsin kendine anlaşılan da.
Anca güler. Anca güler. Ben sorun ederim. Neden sorun ederim biliyor musun?
Sadece tesbih çeken sen değilsin bu hayatta. Bunu da bil yani.
Neden sorun ederim biliyor musun?
Anladın mı?
Bu evde bir tek ben tesbih çekiyorum. Sen de böyle beni çekemiyorsun.
Senin çekilmeyecek bir yanın yok ki benim için.
Vallahi ben gördüm onu.
Bence sen kendini çok fazla gözünde büyütmüşsün.
Vallahi sen bence beni gözünde büyütmüşsün Daniela. Ama ben seni hiçbir şekilde önemsemiyorum bile. Bence bir rahat ol. Şu
Önemsemediğin için mi gelip bana burada hesap soruyorsun?
fikirlerini kendine sakla.
İstediğime tesbih veririm. Sana ne?
Ya bana racon keser gibi konuşma.
Sana ne? Sen sorun etmişsin ki kendine, anladın mı?
Karşımdaki Daniela bir kere racon kesmekten ne anlar ki? Kalkıp da böyle ahkam kesme bana. Sen anca buradaki bayanlara racon kesersin.
Ben zaten erkeklere racon kesmiyorum.
Daniela akıllı ol, aklını alırım senin.
Ben zaten akıllıyım.
Akıllı ol.
Tasdikli.
Bu sus Mehtap sus'a benzemez. Senin karşında çocuk yok. Ne yapmaya çalıştığını anlıyorum. Yapmış olduğun şey yanlış. Benim üzerimden oynama kardeşim. Gelme buraya da.
İstediğim yere gelirim, istediğim yere de otururum.
Doğru. Ev sizin eviniz.
Aynen öyle.
Ama sizin diyorum, senin değil.
Ben böyle oturarak konuşmayı tercih ediyorum.
İnsanlarla nasıl konuşacağını önce bil.
Parlamadan konuş insan gibi.
Sen bizim eve geldiğin zaman sana kimse böyle yaklaşmıyor.
Anladın mı?
Demek ki senin terbiye kuralların buraya kadarmış.
Aha! Pardon, unutmuşum ya. Tesbih senin eserindi değil mi?
Sen tespihin anlamını bil, ondan sonra konuşursun.
Bildiğim için ben de hediye etmek istedim.
Doğru, çok biliyorsun.
Ama sen çok sorun etmişsin belli.
Bak bak Daniela, burada tesbih var, buna konuş. Başka bir yere konuş.